Merhabalar, Gül'ün Mutfağı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Günün en güzel öğünü olan kahvaltılarınızın vazgeçilmez lezzeti olacak bir reçel tarifiyle sizlerle birlikteyim. Kabak reçelini bu çıtırlıkla ilk defa yiyeceksinizdir eminim. Haydi birlikte tarife geçelim. Çıtır kabak reçelimizi yapmadan önce ilk başta büyük bir leğene su dolduruyoruz. Burada ölçüsü var. Tam 5 litre su doldurduk. Diğer yandan büyük bir kase dolusu toz kirecim var. Bu ikisini karıştırıyorum. Kireçle suyu iyice karıştırıyoruz. Ve bu karışımı bir gece, en az bir gece bekletiyoruz. Böyle.
Kabuklarını atıyoruz. Dün geceden ıslatmış olduğumuz kirecimiz artık dibine çöktü. Şimdi kireç kaymağımızı süzmeye geldi sıra. Böyle alalım ve suyunu süzelim. Şuradan. Sıra geldi kabağımızla kireç kaymağımızı birleştirmeye. Doğramış olduğumuz kabaklarımızı leğenimizin içerisine koyduk. Şimdi de kireç kaymağımızı üzerine döküyoruz.
Şimdi bu karışımla da bir gece daha böyle bekletiyoruz. Evet, gelelim kabağımızın şerbetini yapmaya. Burada 2 kilo toz şekerim var. 2 kilo toz şekere 3 litre su ekliyorum. Evet, iyice karıştıralım. Şimdi biz bu şekerimiz eriyene kadar kabaklarımızı yıkayalım. Bir gece kireç kaymağında bekletmiş olduğumuz kabaklarımız artık yıkanmak için hazır. Bakar mısınız sertliğine? Şöyle göstermek istiyorum. Şöyle göstereyim. Şimdi bu kabaklarımızı kirecinden arındırana kadar bol su ile yıkıyoruz. Evet, kabaklarımızı yıkadık. Şimdi şerbetiyle buluşturmaya geldi sıra. Evet, şekerimiz iyice eridi. Şerbetimiz kaynamaya başladı. Şimdi kabaklarımızı ilave edelim. Ellerimizi yakmadan. Evet, kabaklarımızı ekledik. Şimdi kaynamaya bırakıyoruz. Kapağını kapattığımız zaman daha çabuk sürede kaynayacaktır, pişecektir. O yüzden mutlaka kapağını kapatın tencerenizin.
Evet. Kabağımız kaynamaya başladı. Arada bir karıştırmayı ihmal etmiyoruz. Kontrol ediyoruz ara ara. Şimdi tekrar kaynamaya bırakalım. Evet, kabak reçelimizin şekerlemesini önlemek için de böyle bir tatlı kaşığı, yani silme bir tatlı kaşığı da limon tuzu ilave ediyorum. Biraz da böyle kaynasın. Çıtır kabak reçelimiz afiyetle tüketilmek için hazır. Sizler de videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sevgiyle kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.